Kötü bastırdı, değil mi? Geçer, sağına Girsene. Eti bölüşelim. Ekmeğin var mı? Hangi köydensin? Yukarı Beydanlı'dan. Kimlerdensin? Bir babam var. Paris çavuş derler. <laughs> Gidiyor musun? Babam hasta. Ali! Ali dedim! Gayri direnemiyorum oğul! Bu hallerin yetsin! Askerden döneli aylar oldu! İlle şehre gideceğim, şehirde iş tutacağım diye elini bir şeye sürdüğün yok! Ben sağken bu şehir sevdasını aklımdan çıkar! Elde tüfek, dağ bayır gezmelerin sonu yok! Anam cennetin bir ayağı çukurda! Dünya gözüyle evime gelin, torun geldiğini görmeyin mi? Nine olduğumu bilmeyeyim mi? Oğlumun oğlunu beşiklerde sallamayayım mı? Oyunu bırak da bir iyi düşün! Hamida'nın kızı var sana yangın! Bir evin bir kızı! Acıcık çirkinceymiş, olsun! Varlıklıya! Güzellik ekmeğe sürülüp yenmez o. Onu beğenmezsen Sadoğan'ın haberi var! Kız süzüm süzüm süzülmüş yoluna! Ama onu da beğenmez burun kıvırırsın sen. Güzel olup çık tüp çıplak olacağına olsun da böyle olsun. <laughs> olsun abi, hele dostlar, hele canlar. İşte bu benim Ali oğlum. Oğul değil dert bana. Bunca lafı duvara et ses versin. Benim oğlum fıy fıy kaval üflesin. Vay başıma gelenler, vay cennet karının başına gelenler! Avari ah Ali, avcı Ali! Ama ben de cennet karıysam, dallı sülalesini körektirmem sana! Öldün anam cennet ne dedi? Ah işte, ya evlenir döl peydahlarsın, ya da... Allah, Allah, koca gözlü Allah'ım! Nedir bu bana çektirdiğin, nedir, nedir? bir kez daha düşünün cennet kadın dedi. Kız oğlana vurgun. Bu başı boşluğun sonu yoktur dedi. Ali! Sen tasalanma ana. Sözünü tuttum evleneceğim. Esrah mı dedin Ali? Dallı sülalesi körlenmeyecek ana. Boy boy torunların olacak. Bir de civan gelinin. Seni baş köşelerde oturtacak. Bir dediğini iki etmeyecek. Allah'ım koca gözlü Allah'ım. ...Bugünleri de gösterdin mi bana? Birine sevdalandım ana... ...Gözümde ne Hamida'nın, ne Sadoğa'nın kızı var. Yukarı Beydamlı'dan bir kız... ...Onunla evleneceğim ana. Ah, Oh! Oh, başıma gelen! Allah! Günümde, gecemde o ana... Allah! Torun değil mi senin istediğin... Ne? ...Boy boy olacak. Hacer'den kavi... Allah! ...Köyün bütün kızlarından güzel. Ava da Allah! gitmeyeceğim artık.